Bizim yayınımıza Kanal 7'ye telefon yoluyla sormuş. Hocam cennet var mı ki şu anda, hani insanlar cennete cehenneme gittiler mi ki, hani bu yaşanmış bir şey mi ki, nasıl bunlar anlatılıyor? Ayetlerde de var cehennemin halleri anlatılırken, cennetin halleri anlatılırken. Bunlar şu anda cehennem yok, cennet yok, yani aslında var. Cennet de var şu anda, cehennem de var. Biz bilmiyoruz nerede olduğunu. Bizim ruhlarımız, Azrail ruhumuzu alınca nereye götürüyor? Müminlerin ruhu başka bir yere gidiyor Müslümanlar. Kafirlerin, zalimlerin, günahkarların ruhu başka bir yere gidiyor. Sizin dünyada bile hapse atarken adi suçları bir yere atıyorlar, siyasi suçları bir yere atıyorlar, belli suçları bir yere atıyorlar, değil mi? Bunun gibi değerli kardeşlerim, yani Allah Azze ve Celle de iyilerin ruhlarını, iyi insanların, temiz ahlaklı, imanlı, Allah'a iyi kul olmuş insanların ruhları selamet, saadet, ferahlık bir yere götürülüyor. Peki o ruhlar geri gelirler mi? Malik bin Dinar Hazretleri diyor ki, benim okuduklarımdan öğrendiğim, Allah mümin kullarına kafir ve zalimlerin ruhlarına verdiğinden fazla imkan verecek. Yani onlara Allah dilerse, Allah isterse onların kendi evlerini, ailelerini ziyaretini sağlar. Görür yani, onlar gelir. Yine burada bir hadisi şerif okudum. Peygamberimiz buyuruyor ki, ey Allah'ın kulları, yani günah işlerken utanın. Çünkü ölmüşleriniz sizin işlediğiniz günahtan utanırlar. Ananız, babanız, işte oğlunuz, gelininiz, kızınız, kimse ahirete göçmüş ölmüşleriniz sizin ayıp işlerinizden utanır onlar Allah'ın huzurunda. Yani melekler misal der ki onlara, aha senin oğluna bak şu anda ne yapıyor, bak bak. Bunu mu yetiştirdin? Utanır diyor. Dolayısıyla Allah'ın kulları günah işlerken Allah'tan korkun. Ölmüşleriniz bundan dolayı utanır. Yine ölünün ardından bağıra çağıra ağlamak, böyle üstünü başını yırtarak, dövünerek, aşırı feryat ederek, ağızdan kötü söz çıkarak ağlamak, ölenin ruhuna azap verir.
Ölenin ruhuna azap verir. Onun için ölen insana iyilik yapmak isteyenler kardeşlerim, mümkün olduğunca ağlamak vardır. İnsan gözyaşı döker. Şimdi şehitlerimizin ardından o küçük çocuk tabutun başına geldi. 5-6 yaşındaki kızı, değil mi? Babamı niye bunun içine koydular dedi. İnsanın ciğeri yanıyor. Bizim yani ekranda, haberlerde seyrederken gözlerim yaşardı benim. Yani o çocuğun o şekilde babamı niye bunun içine koydular deyince, yani insanın içi dayanmıyor böyle şeylere. Tabii değerli kardeşlerim, ağlayabilir insan. Bunda bir sorun yok. Ağlamak günah değil. Ağlarken isyan etmek, Allah'a isyan etmek. Şimdi bu devletin, bu memleketin, bu ülkenin bizim kalması için bir politikası, bir devlet stratejisi olacak mı? Olacak. Bizden teröre kurban verdiğimiz şehitlerimiz oluyor mu? Oluyor. Yapacak bir şey var mı? Benim oğlum da olabilir, senin oğlun da olabilir. Ve Allah razı olsun memleketimizde, milletimizde zaten gavurların anlayamadığı bu. Amerika'ya 10 tane tabut gitse kıyamet koparıyorlar, yollarda yürüyüş yapıyorlar. Ama bizde bak binlerce şehidimiz oldu, hala vatan sağ olsun diyor. Bu imandır kardeşler. Ve şehidin ailesine Allah şefaat hakkı veriyor. Şehide şefaat hakkı veriyor. Cennette ağlayan adam kimdi? Şehitti. Bir şehit cennette ağlıyor. Cennet var mı hocam? Var. Bu yaşanacak yani. Geleceğe dönük bir atıf. Şu anda olmuş, bu anda olmuş bir şey değil ama bu yaşanıyor. Yani biz öldüğümüz zaman ahirette böyle bir manzarayı göreceğiz. Bir şehidin ağladığını göreceğiz. Niye ağlıyormuş şehit? Allah'ım, Allah yolundaki şehide ne kadar yüce bir makam vermişsin. Keşke ben dünyaya bir daha gitseydim de bir daha şehit olsaydım da bu nimetlerin bir mislini daha verseydin ya Rabbi diye. Şehitler diyor Allah'tan yeniden dünyaya gitmeyi, yeniden şehit olmayı isterler. Hadisi şeriftir bu aynı zamanda. Şehitler dünyaya geri dönmeyi isterler ve Allah'ın yolunda bir kere daha, bir kere daha şehit olmayı isterler.
Cennet hayatı değerli kardeşlerim, Cenne kökünden örtülmüş üstü, gizlenmiş manasına hem bahçe hem de gizli bir şekilde. Mesela anne karnındaki yavruya, çocuğa biliyorsunuz cenin deniyor. İşte o cennet de aynı kökten, cenin de aynı gizlenmiş. Var ama görünmüyor. Var ama anne karnında gizli. Bu cennet hayatı da aynı şekilde var ama Allah dünyadakilere gizlemiş. Varlığında şüphe yok. Dolayısıyla cennet, değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimizin aleyhissalatu vesselamın mübarek ifadelerinde pek çok katları var, tabakaları var, dereceleri sonsuz. Her bir tabakanın dereceleri çok farklı. 8 tabaka, cennetin 8 tabakasını görüyoruz değerli kardeşlerim. Tabi cennetin bu 8 tabakası, birincisi zaten cennet. Cennet hayatı değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de 147 yerde geçiyor. Cennet kelimesiyle 147 yerde geçiyor. Dolayısıyla bu bizim için çok önemli. Aynı zamanda da Allahu Azimüşşan'ın bize bildirdiği müjdelerinden. Cennetin yine pek çok isimleri, tabakaları var. Meva var mesela. Adin var. Naim cennetleri. Peygamber Efendimizin mübarek ifadesinde cennetin mesela en üstünü cennetin tam orta yerinde, 8 cennetin her biri farklı alanlarda ama ortası birbirinin içine geçmiş helezonlar şeklinde düşünün ve yukarıya doğru dereceleri sonsuz. Cennetin 4. tabakası en yüksek derecesi. Peygamberlerin gideceği cennetler, şehitlerin gideceği cennetler, Firdevs cennetleri. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz cennete giren herkes pişman olacak dedi.
Halbuki cennet sevinç yeri değil mi? Evet, herkes pişman olacak. Neden? Çok az bir amelle bile olsa, çok küçük bir hayır, mesela bir yetimin başını okşayıp nasılsın, iyi misin, bir ihtiyacın var mı demek, Allah katında büyük bir sevap. Çok büyük bir sevap. Bunu yapanla yapmayanın arasındaki farkı biz cennette göreceğiz. Cehenneme girenler günahlarında yarışırlar, cennete girenler ecirlerinde, sevaplarında, mükafatlarında yarışırlar. Bir defa la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dese bir insan, diğerine göre fazla, bir defa fazladan söylese, yerlerle gökler arası yüksek olacak onun cenneti ve onun cennetinde bulunan şeyler senin cennetinde bulunmayacak. Bununla alakalı şöyle bir hadis-i şerif naklediliyor Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dan. Cehennemden en son çıkan adam, müminler kardeşlerim cennete girecekler. Amelleri ağır olanlar. Ama amellerinin günahları ağır olanlar, eğer Allah affetmezse, Allah şefaatçilere şefaat izni vermezse, o kulun amel defterindeki günahlar çok olduğu için Allah onu cehennemlikler içine yazmışsa, o cehennem azabına uğrayacak. Cehennem azabına uğrayınca değerli kardeşlerim, tabi cehennem dehşet bir yer. Mesela insan cehennemde farklı azaplar var. Yani cehennem azap melekleri olduğu gibi cehennemin yakıcı kavurucu. Mesela insan yanacak kömür gibi küçücük bir kömür parçası olacak. Sonra Allah ona diril diyecek, yeniden insan olacak, yeniden azap görecek ne kadar günahı varsa. En son günahı tamamlanıp artık cennete gireceği zaman Allah onu cehennemden çıkarın dedi. Çıkardılar. Ona hayat suyundan serpin dedi. Ona o kömür gibi küçücük, şu bizim sehpanın üstündeki vazolar gibi siyah siyah, böyle kömür gibi kalmış bir top kömür parçası. Bu insan ona cennetin hayat suyundan döküldüğünde o canlanacak, yeniden insan olacak. Bu cennete varıncaya kadar daha cennete girmedi. Sürüne sürüne cennet tarafına doğru sürünecek diyor Peygamberimiz aleyhisselam.
Arkasına da bakıyor, acaba yeniden beni cehenneme atacak bir azap meleği geliyor mu diye korkuyla aklını oynatırcasına sürünerek koşacak kalkacak gücü kalmamış. Kaçarken Allah Azze ve Celle ona cennetin önünde bir ağaç gösterecek. Diyecek ki o ağaç ki geniş gölge, altı gölgelik, altında bir su akıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.